Ekonomi Dünyası programı olarak bu hafta Avcılar'da faaliyet gösteren BİALİNE Alüminyum Cephe Giydirme ve Söve İmalatı firmasına konuk oluyoruz. Alüminyum cephe giydirme ve söve imalatı uygulaması konusunda faaliyet gösteren firmanın sahibi Sayın Ahmet Sarı'ya konuk oluyoruz.
Efendim bizleri ofisinizde öncelikle ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ederiz. ShowTürk Ekonomi Dünyası programı olarak. E, sizleri bir tanıyalım. BİALİNE Cephe olarak neler yapıyoruz efendim?
Bizler BİALİNE Cephe olarak inşaatlarda, dış cephelerde e, söve, mantolama, kompozit cephe giydirme, seramik cephe giydirme, yani dış cephelerde, inşaatlarda e, yeni bir kimlik kazandırıyoruz. Cephelere e, görsel bir hava katıyoruz ve izolasyonla beraber dış cephelerde e, işlemlerimizi sonlandırıp müşterilerimize teslim ediyoruz.
Çok önemli. Şimdi tabii baktığımız zaman e, inşaatlar yapılıyor. Çok güzel ama burada tabii izolasyon ve dış cephe çok önemli. İşte enerji giderlerimiz var. Enerji kartları isteniyor biliyorsunuz. E tabii burada da sizin gibi firmalara çok büyük ihtiyaç duyuluyor değil mi efendim?
E tabii ki burada zaten dış cephe demek sadece görselden ibaret değil. Bunun altında tam ve eksiksiz olarak bir izolasyon da yapılması lazım. E, bunun da tabii e, yetkili mercilerin vermiş olduğu şartnamelere bağlı olarak yapmak lazım ve e, en sonunda tabii bunu müteahhitlere biz bu şekilde yapıp teslim ediyoruz.
Tabii bu işte biliyorsunuz teknoloji ilerliyor. Model, tasarım, yenilik. Bunları yakından takip edebiliyor muyuz?
E tabii ki burada yapay zekadan bile aslında yeri geldiğinde destek alıyoruz. Görsel tasarımlarımızda bazen e, biz de tabii sayısız e, tasarımlar yapıyoruz ama bazen bizim de tıkandığımız noktalar olabiliyor. Burada nasıl daha etkileyici, nasıl fark yaratıcı bir görselle müşterimizin gönlünü kazanabiliriz, zevkine hitap edebiliriz diye düşündüğümüz zaman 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 yapay zekadan da destek alıp e, bu kısımlarda fark yaratıcı kısımlar çıkartabiliyoruz.
Peki burada tabii sizler üretim ve imalat yapıyorsunuz. Pazar ağımız nereler? Nerelere mal veriyoruz? Marmara bölgesi mi? seksen bir il veya ihracat var mı?
E, iki bin on sekizden önce bu Türkiye'de seksen bir vilayet için geçerliydi. iki bin on sekizden sonra sektör tabii bir iniş trendine girdi ama biz şu anda tekrardan onun bir toparlama aşamasındayız. Şu anda e, ana öncelikli hizmet verdiğimiz İstanbul Avrupa Yakası. E, iki bin yirmi altı yılı başında, iki bin, iki bin yirmi altı başlarında Anadolu yakasına da bunu geçmeyi planlıyoruz. Daha sonra çok kısa bir vadede ilk önce Marmara ve diğer tüm Türkiye bölgelerine yayılmayı planlıyoruz.
Üretim tesisimiz kaç metrekare alan üzerine kurulu?
BİALİNE olarak üretim tesisimiz şu anda bin beş yüz metrekare kapalı alanımız mevcut. üç bin beş yüz metrekare civarında da açık alanımız mevcut. Sektördeki herkese başarılar, bol kazançlar diliyorum.
Bizler de çok teşekkür ederiz. Ekonomi Dünyası olarak ofisinizde ağırladınız. Ee, biz inşallah ileriye dönük kentsel dönüşümde de böyle güzel projelerle e, BİALİNE olarak sizleri de görürüz.
İnşallah hep birlikte.